Merhabalar, bir Beyaz Rus masalı ile birlikteyiz bugün. Masalımızın ismi Tilkiler ve Kurtlar Çıngıraktan Niçin Korkar? Bir zamanlar köyleri dolaşarak düzeni sağlayan bir jandarma varmış. Çevrenin en kurnaz hayvanı yani tilkiyi de hizmetinde çalıştırırmış. Bu iki dost iyi iş yaparlarmış. Tilki iyi iz sürer, peşinde oldukları suçlu kişi asla ellerinden kaçamazmış. Bir gün jandarma şöyle demiş. Dostum, sen çok başarılı işler yapıyorsun. Sana bir armağan vermek isterim. Ne arzu edersin? Kızaktaki çıngıraklardan birini bana ver. Uzaktan duyup geldiğimi anlasınlar. Kurnaz ve saygıdeğer tilki geliyor desinler. Tamam, anlaştık. Kızağımın en iyi çıngırağını sana vereceğim. Ama kaybedersen veya bir başkasına verirsen kırmızı postun benim olur. Tamam, demiş tilki. Tilki çıngırağı alıp boynuna takmış. Gerçekten de nereye gitseler daha köye girmeden çiftçiler jandarma geliyor diye evlerine çekiliyor, onlara saygı gösteriyorlarmış. Tilkinin havası çok iyiymiş. Kurt bu olup bitenleri duyar, tilkiyi de fena halde kıskanırmış. Tilki ile kurt eski dostlarmış. İşte bu dostluğa güvenip kurt tilkiyi bulmuş. Diller dökerek çıngırağı hiç olmazsa bir saatliğine kendisine vermesi konusunda onu razı etmiş. Aman sakın kaybetme demiş tilki. Çünkü çıngırak kaybolursa jandarma benim derimi yüzer. Kurt tilkiyi duymamış bile. Doğru çobanların yaylasına gitmiş. Beni jandarma gönderdi. Bir koyun vereceksiniz. Yoksa hepinizi hapse tıkacakmış. Bunu söylememi istedi. Ama çiftçiler kurdun numarasını anlamışlar. Gel bizimle, istediğin koyunu verelim demişler. Kurdu köpeklerin arasına alıp basmışlar sopayı. Boynundaki çıngırağı da alıp kovalamışlar onu. Kurt hemen tilkinin yanına koşmuş. Olup biteni anlatmış. İki dost ormanın derinliklerine girip saklanmışlar. Kolay mı? Eğer jandarmaya yakalansalar postlarından olacaklarmış. İşte o gün bugündür bu iki kafadar kızakların çıngıraklarından korkarlar. Ne zaman çıngırak sesi duysalar ormanın içlerine girip saklanırlar.